Merhaba arkadaşlar. Bugün Fikri Kereviz izleyeceğiz. Ben dün akşam bir yayınlamıştım ama kötü olmuştu. O yüzden onu sildim gecenin köründe. <laughs> Vazgeçtim. Şimdi bugün çekiyorum. Yani 3 kişi izlemiş. Neden diye sormasın onlar. Neden Fikri Kereviz'i bir daha çektin, 1. bölüm diğerini sildin diye. Neyse başlıyorum. İşte başlıyorum.
Ulan ne garip sorular bunlar ya.
<laughs> TYT Türkçe.
Neyse ki son soruya geldim. Şunu da çözeyim de hemen diğerlerine bakayım.
TYT Türkçe'ye girmiş.
Evet arkadaşlar, son 5 dakika.
Hı?
<laughs> Neyse kesiyorum. Herkes de böyle oluyor da bir şey söyleyeceğim. Bu video 3 dakika, onu da söyleyeyim. Arada içeriden kuş sesim geliyorsa benim kuşum var içeride, o yüzden. Onu da bazen belki videosunu çekerim. Çekmediysem. Neyse başlıyorum.
Sınavın kötü geçti değil mi?
Kasiyer oluyor. Kasiyerim. Kesiyorum. Bazı kişiler neden böyle içerik yapıyor anlamıyorum da. Neyse açıyorum. <laughs> Fikri Kereviz de yapmış.
Sınavın nasıl geçti?
Bu arada 1.
Baba sınavın...
bölüm, ona söyleyeyim.
Ha?
<laughs> Cennete yollandı.
Lan iyi geçti diyecektim. İyi!
<laughs> Kesiyorum. Bu bir tık üzücü arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Başlıyorum.
Her sabah ıstakozlu frittata yemeden güne başlayamıyorum.
Aga be.
<laughs>
Kesiyorum. Bunda da bu adam fakir. Diğeri robot. Robot bir anda küçülüyor falan. İşte herkes biliyordur yani.
Abi aylık 1 liraya nasıl geçiniyorsun? Bak şimdi marketten 1 liraya kek alıyorum.
Bakın şimdi ne olacak.
Sonra artık bir aylık yiyeceğim.
<laughs> Küçülüyor. Ve bir aylık yemeğim var.
Oh.
Kesiyorum. Bunu da herkes biliyor. İki elinle yap diyor. Diğer elini sonra çıkartıyor ve elinde şey oluyor. Iron Man'in beni. Açıyorum.
Enişte kalk hadi kalk.
Bakın şimdi diğer elini gösterecek az sonra.
İki elinle.
Ve patlayacak.
İki elinle.
<laughs> Ah korktu. Kesiyorum. Bu hep genelde sınıftaki sessiz çocuğa yapılır.
Ne oldu? Kızdın mı? Ha?
Bak şimdi.
Ha?
<laughs> Yaparken cennete gidecek.
Ha? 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 Ha?
<laughs> Kesiyorum.
Ha? Ha? Ha?
Bu arada neden kesiyorum diyorsam en kötü içerikleri var bizim kanalımızda. Kötü içerikler yok. Bunu da demişken abone olup like atmayı unutmayın. Bize çok yardım ediyorsunuz. Neyse devam ediyorum. Bu da uzaylı bölüm.
Sabah kalkmak bilmezsin, gece yatmak. Evden dışarı çıkmazsın, çıkarsın eve girmezsin. Derslerine de bakmıyorsun.
<laughs> Az sonra uzaylı alacak onu.
Ne olacak oğlum senin bu halin? Eve gelince babana verirsin hesabı.
Fiu diye böyle. Bak şimdi. Gitti. Aile baskısı diyor.
Neden çığlık atmadın? Şşş. Aile baskısı.
Neyse kesiyorum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olacak. 5 dakika yeni bölümünü çekiyorum. Ya istersem yine çekerim de 5 dakika olsun istiyorum ama neyse ikinci bölümünde bayağı belki yarın ya da 2 gün sonra çekeceğim. Herkese bay bay.